Philips'te Ramazan lezzetlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 11 ayın sultanı Ramazan geldi. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi size bugün Philips Airfryer 7000 XXL ile şahane bir güveç yapacağım. Bizim evin en sevilen yemeklerinden birisi. Tam da bize göre XXL zaten. Şimdi bunun için ne yapacağız? Bir güveç yapalım dedim. Çünkü güveç çok seviliyor. İstediğiniz sebzeyi katabilirsiniz. Tavuk eti kullanabilirsiniz, hindi eti kullanabilirsiniz. Kuzu eti de çok yakışır. Bugün ben tavuklu, size sebzeli bir güveç yapacağım. Bunun için brokoli, bizim gençler çok seviyorlar brokoliyi ama patates kullanabilirsiniz, biber kullanabilirsiniz, kış sebzeleri de olabilir. Süt kullanacağım. Sonra labne biraz tat veriyor çok. Ondan kullanacağım. Baharatsız olmaz. Baharat çünkü yemeğin gizli dili diyorum ben baharata. Tüm bunlarla bir hazırlık yapacağız. Philips Airfryer 7000 XXL tam bize göre. Gördüğünüz gibi kocaman haznesi var. Şimdi gelelim hazırlığa. Daha rahat görebilirsiniz diye burada hazırlayacağım. 400 gram, 500 gram kadar etimiz vardı. Her şeyi çiğden pişireceğiz. Güveç yapıyoruz çünkü. Hiç önceden bir şey size kavurtturmayacağım. Şimdi bunun içine ilk önce baharatlarımızı katalım. Tuz çok önemli. Biraz daha tuz katıyorum. Sonra elbette ki taze çekilmiş karabiber. Ete çok yakışıyor. Mutlaka taze çekilmiş karabiber. Kekik olağanüstü yakışıyor. Kekiği koyduk. Bir de özellikle köriyi ben tavuk ve hindi etlerine çok yakıştırıyorum. Böyle bir köri karışımından da ilave ettik. Ve önce bir de zeytinyağımızla marinasyonumuzu yapalım. Sonra bunları karıştıralım. Hatta ve hatta vaktiniz varsa biraz bunun üzerini kapatıp buzdolabında bekletmeniz çok iyi olacaktır. Şimdi karıştıralım. Şimdi bunun üzerine krema kullanabilirsiniz. Bir su bardağı krema, 2 su bardağı sütle tamamlayabilirsiniz. Şimdi bunun üzerine sütümü ilave ediyorum. Yaklaşık 2,5 bardak kadar sütüm vardı. Şimdi soğan çok severim ben yemeklerde. O yüzden şöyle hani birazcık da soğan, ama siz yeşil soğan koyabilirsiniz. Mor soğan da mutlaka lezzetini verecektir. Şöyle bir yarım soğan, yarım ay doğranmış. Onu da karıştırdım. Her şeyi burada hazırlayıp sonra pişirme kabımıza koyacağız. Güveç tadında airfryer'da size bir et yapacağım. Şimdi kışlık sebzeler herhangi biri olabilir. Benim birazcık böyle dondurulmuş brokolim de vardı. Çocuklar da çok seviyor. Brokoliyi de içine ilave ettim. Patates de çok yakışıyor buna. Aklınızda olsun. Patates de koyabilirsiniz. Tabii sebzeleri koyduk. Birazcık daha tuz atıyorum ben buna.
Sonra sarımsağımız vardı. Şöyle dövülmüş ya da ince ince doğranmış sarımsak da çok yakışır. Tam bir güveç lezzeti verelim. Şimdi bunu da karıştırdık. Sarımsağın kokusu geldi. Yemeklere ne kadar çok yakışıyor soğan ve sarımsak. Bayılıyorum ben. Şimdi buna ben, siz krema katıyorsanız katmayabilirsiniz ama ben labneyi ya da beyaz peynir, krema halindeki beyaz peyniri çok yakıştırıyorum. Şöyle bir kaşık ya da şöyle iki kaşığa yakın alıyorum. Bunu da yediriyorum. Şimdi tüm malzemeleri karıştırdık biz. Biliyorsunuz airfryer kullanmaktaki bir amacımız da biz pratik ve hızlı olması. İşten geldiniz ya da bir yerden geldiniz, her şeyi bir anda karıştırıp böyle akşama etli, sebzeli, şahane bir yemek güveç hazırlayabilirsiniz. Suyunu az koymadım. Yani siz ölçüsüne de bakarsınız. Ama böyle sütle bütün malzemelerin karışması birazcık da şöyle göstereceğim size. Yemeğin üstüne çıkması lazım. Biz anneler şöyle deriz, tam üzerine çıkacak kadar. Şöyle göstereyim size. Tencerede de öyle yaparız. Yemeği yaparken suyunu tam üstüne çıkacak kadar koyarız. Çünkü bütün malzemelerin o suyun içinde pişmesini istiyoruz. Şimdi sıra geldi airfryer'in içine koymaya. Philips Airfryer 7000 XXL. Şimdi hazneyi açıyoruz. Şimdi bu gördüğünüz pişirme kabını bir güzel içine koyuyorum. Güveç yapıyorum bugün. Airfryer'da güveç. Sonra bunu böyle kapatıyorsunuz, kapanıyor. Şimdi gelelim pişirme ayarına. Bu airfryer'de onlarca pişirme metodu var. Bir sürü program yapmışlar ama bakın burada manuel, yani elle pişirme, kendi ayarınız çıktı. El resmi, buraya basıyorum. Tamam diyor. Şimdi sırada ne var? Zaman diyor. Şimdi bunu normalde 25 dakika bence yeterli. O yüzden bunu şöyle çevirelim. 25 dakikaya getirdim, gördünüz değil mi? Tekrar okeyledim. Şimdi 180 derece. Bence iyi 180 derece. Yani çünkü bunun içinde sıcak hava sirkülasyonu olduğu için hava sürekli dönüyor. O yüzden çok yüksek dereceye gerek yok. 180 iyidir. Tekrar basıyorum. Onayladı. Fakat bu arada iki tane fan işareti var. İki fan mı diyor, tek fan mı? Çok böyle havayı çevirmeyelim. Tek fan yeter bence. O yüzden bunu böyle tek fana düşürdüm. Tekrar bastım. Bakar mısınız ne yazıyor? 180 derece, 25 dakika tek fan. İşte bu kadar. Onaylıyor muyuz? Onaylıyoruz. Tekrar bastım. Sesi duydunuz. Çalışmaya başladı. Çok iyi. Şimdi bir çay içme zamanı.
Sesi duydunuz değil mi? Bitti. Şimdi iftara zaman var. Hemen yemeği çıkarmayacaksınız. Airfryer'ın sıcak tutma özelliği de var. Bakın bittikten sonra altta sıcak tut var. Oraya çevirdik. Tamam. Ne kadar tutsun? 30 dakika iyidir. Yakmıyor, sadece sıcak tutuyor. Aynı sıcaklığıyla muhafaza ediyor. Şimdi bu arada airfryer pişirirken ben pilavımı yaptım bile. Çünkü yanına pilavı çok yakıştırıyorum. Yani püre de olabilir ama bizimkiler çok pilavcı. Şimdi açıyoruz. Mis gibi koktu. Tam bir güveç. Ama yaz olsa böyle domatesli, biberli falan da çok güzel olur. Bakar mısınız? İşte yemek hazır. Ne kadar pratik. İşten geldiniz hemen hazırlıyorsunuz. Sonra biz de hazırlıyoruz tabii, koyuyoruz. Başka işlerimize bakıyoruz. Şimdi kapatalım. Şimdi gördüğünüz gibi hazırladık. Şöyle bir tabak yapacağım size. Sütlü, bol, bol bir kere körili çok seviyor bizimkiler. Renk çok güzel, zerdeçal da katılabilir. Tavuk pişmiş, hindiyle yapabilirsiniz. Kuzu eti bu kadar zamanda da pişer. Şahane bir tabak oldu. Kokular müthiş müthiş. Şimdi bunun yanına biraz da pilav koymak lazım. Sonra püre de güzel oluyor ama pilavı daha çok seviyorum. Şimdi pilavımızı da koyduk. Efendim pratik, hızlı, çat kapı misafir geldiğinde veya işten geldiğinizde çok hızlı hazırlayabileceğiniz müthiş bir yardımcınız var. Philips Airfryer 7000 XXL. Şahane bir güveç yaptık. Yazın bunları domatesli düşünsenize ne kadar güzel olur. Çok güzel oldu. Afiyeti şeker olsun. Şahane Ramazanlarınız olsun.